Yani ben bir yönetmen olarak aslında siz e, ilk sınırlardan bahsettiğinizde benim aklıma hemen ülke sınırları geliyor. E, ama bu sorunun e, içeriğinde sanıyorum ülke sınırları yok. Kişinin kendine koyduğu sınırlardan bahsediyorsunuz sanırım. E, sınır e, gerçekten hayatın sistemi içerisinde kendimiz ve başkaları için e, koymamız gereken e, bir e, bir şey. Mutlak mutlak gerçeğimiz, olmazsa olmazımız bence. Çünkü hem kendi hayatımız için hem de başkalarının mutluluğu için e, fiziki, ruhi, maddi manevi sınırlar koymamız gerekir. Bizim kendimize koyduğumuz sınırlar içerisinde aslında kendimize özgür bir e, hayat belki de sağlamış olabiliriz. Ve bizim e, başkalarının hakkını ihlal ettiğimiz yerde, başkalarının sınırlarına dahil olduğumuz yerde, başkalarının sınırlarını ihlal ettiğimiz yerde belki de özgürlüğümüz sona erecektir. E, sınırlar bizi bence daha çok özgürleştirebilir. Çünkü hiçbir şey sınırsız değil bu dünyada. Ben istediğim gibi size e, ağzımdan geleni söyleyemem. Yani toplum bazı e, yani e, kendi kurallarım, kendi öğrenmiş öğretilerim ve bilmiyorum sizin ve benim gerçeğim var değil mi? E, ben size ağzımdan yani gelişigüzel her şeyi söyleyemem. Siz de bana söyleyemezsiniz. Siz bana istediğiniz gibi dokunamazsınız. Ben de size dokunamam. Sınır çizmek iyidir. Yani kendi ekosistemimizi aslında oluşturur. Ee, dediğim gibi hiçbir şey sınırsız değildir. Şimdi e, aslında kendi sınırlarını çizen insanlarla e, bir anlamda çalışıyoruz. Ben e, yaklaşık yirmi iki yıldır medya sektöründe bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunun on altı on yedi senesi savaş, çatışma, işgal ve afet bölgelerinde, yokluk bölgelerinde oldu. Yokluk ve afet bölgelerini bir kenara koyarsak, çatışma ve savaş bölgelerinde yaşayan insanların kendi sınırları için verdikleri mücadeleyi biz aslında dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. Şuradan baktığınızda Gazze belki de şu anda dünyanın en özgür e, toprağı diyebiliriz. Çünkü gerçekten e, başkalarının onlar için çizdiği sınıra, e, sınır için ayaklandılar. Kendi özgürlükleri için dünyanın bütün büyük güçleriyle bir mücadele halindeler. Biz de onların başkalarının onlara çizdiği sınırı, e, sınırı ve onların nasıl buna karşı mücadele ettiklerini dünyaya anlatmaya çalışıyoruz. E, şimdi evet benim e, anladığım gibi bir sınır sorusuyla karşı karşıyayız. E, gittiğimiz bölgelerde tabii yani hem afet ve yokluk bölgelerinde hem savaş ve çatışma bölgelerinde evet insan eliyle aslında insan eliyle fiziksel olarak çizilmiş sınırlarda hapsolmuş aslında insanlarla bir araya gelebiliyoruz diyebilirim. Yani ilk sorunuza verdiğimiz cevap başka bir sınır, e, sınırdan bahsediyordu. Kendimiz ve başkaları için e, çizmemiz gereken bir sınırdan bahsediyorduk. Şimdiki soruda aslında tamamen maddi bir sınırdan, başkalarının çizdiği sınırlar. Şu anda Bilad-ı Şam topraklarının, işte, özellikle Müslümanların yaşadığı tüm coğrafyalarda gördüğünüz gibi bir Ee, savaş hakim, üzüntü, hüzün hakim. Hiç kimsenin istemediği bir şey bu. O sınırları belki de onlar çizmediler. O sınırları başkaları çizdi ve şu anda e, kendi çizdikleri sınırları bile ihlal, ihlal ederek insanların e, hayatlarına e, kastediyorlar maalesef. Benim belgesellerime konu olan bunlar, bu fiziki sınırlar. E, bu fiziki sınırların içerisinde hapsolmuş insanlar. Bir mülteci kampı sınırında e, oradan dışarı çıkamayan, içeri giren, belki de e, içeri giremeyen, dışarı çıkamayan. Belki bir e, bir e, bota binen insan sınırı. Yani bir bota binerek hayatını e, daha iyi bir hayat için göçmek isteyen bir insanın sınırı ne olabilir? Belki bindiği o bot olabilir. E, o motorla daha iyi bir hayata giderken o kendine çizdiği sınırı e, biz de dünyaya anlatmaya e, çalışıyoruz. Benim belgesellerime bu fiziki sınır her zaman konu oluyor. Biz hem bir sınır çizilmiş bir insan eliyle çizilmiş e, bir sınırın e, hikayesini, onun içindeki insanların hikayesini anlatmaya çalışıyoruz. Hem de buna itiraz eden, e, o sınırları tanımayan, e, gerçekte olmayan, e, o sınırları tanımayan ve özgürlük için mücadele eden insanların hayatlarını dünyaya anlatmaya çalışıyoruz diyebilirim. Dünyada kendini en güçlü hisseden insanların başında geliyor, insan topluluklarının başında geliyor belki Filistin halkı. Ben hem belgesel çekimleri için hem de Mescid-i Aksa'yı ziyaret için, oradaki insanlarla birlik, beraberlik içinde olmak için defalarca gittim ben Kudüs'e. Kudüs'te onlarla birlikte Mescid-i Aksa kapılarında bekledik. Yasak olmasına rağmen bekledik. Onların e, yine işgalci İsrail'in onları çizmeye çalıştığı bir sınır içerisinde varlık mücadelesi e, veren insanlarla karşı karşıya geldim. Ben belki kendi gözlerimle görmeseydim, onların bu e, ruh halini e, gözlemlemeseydim ben bu kadar net anlatamazdım ama bence dünyanın en güçlü kadınları e, şu anda Filistin'de yaşıyor. Hala Gazze'de ve Kudüs'te, Batı Şeria'da, bin dokuz yüz kırk sekiz topraklarında varlık mücadelesinde, hak mücadelesindeler hala. E, Ben belgesel çekimleri için o, o oraya gittiğimde, yani siz de giderseniz, siz de kendiniz de şahit olacaksınız. Eski şehrin içinde batı, hakla batılın nasıl karşı karşıya geldiğini sürekli, e, o insanların sürekli hiç bitmeyen bir e, enerjiyle e, karşı tarafa e, haklılıklarını, e, özgürlüklerini, özgür olmaları gerektiğini, bu, bura, oraların onların toprakları olduğunu e, hiç bitmeyen bir enerjiyle anlattıklarına şahit oldum. Kendim gitmesem belki bu kadar gözümde ve gönlümde canlandıramazdım. Belgesellerimize yansıtmaya çalıştık ama inanın mesela o kadınların ellerindeki Kur'an-ı Kerimlerle polislere işte önderi Hazreti Muhammed olanın işte hiçbir kaybı yoktur gibi böyle güçlü söylemleri, ayakta duran o kadınlar, karşılarında kırk elli kilo mühimmat taşıyan polislere bir Kur'an-ı Kerim'le e, haykırmaları e, benim gözümde onları gerçekten çok büyüttü. Bu mücadele, bu gücü nereden alıyorlar diye sor, e, sorduğum ve kendimde ke- keşfettiğim kadarıyla haklılıklarından alıyorlar. Kendi özgürlük söylemlerinden alıyorlar. Özgür olmak istiyorlar. Bir toprak mücadeleleri var. Toprakların onların olduğunu bildikleri için sınırları onlar çizmediler. Sınırları başkaları çizdi. Yine kendilerini çizmedikleri sınırları baş kaldırıyorlar ve sonuna kadar, sonuna kadar, kazanana kadar eminim bu devam edecek. Ben her zaman onların güçlü tarafına şahit oldum. Onlar da öyle görünsün isterler her zaman. Özellikle Filistinli kadınlar, e, Filistinli kadınlar dünyaya kendilerini böyle göstermek isterler. Hiçbir zaman e, yabancı e, uluslararası kanalların gösterdiği gibi e, işte e, isyankar, acı çeken e, veya işte ne bileyim e, böyle sürekli ağlayan kadınlar değil de, evet tabii ki yaşadıklarını ağlıyorlar ama gerçekten onlar dünyaya kendilerine güçleriyle, sabırlarıyla, Mescid-i Aksa için, evlatları için, toprakları için yaptıkları e, özgürlük mücadelesiyle görmelerini, e, e, dünyanın onları görmelerini istiyorlar. Öyle de oluyor sanıyorum. Boykot bir duruştur. Boykot gerçekten insanın kendine koyduğu en güzel sınırdır diyebiliriz. Çünkü zalime dur diyoruz orada. Kendi isteğimizle, kendi inisiyatifimizle, kendi niyetimizle hayır ben bunu yemeyeceğim, içmeyeceğim, kullanmayacağım, gitmeyeceğim diyebiliyoruz. Kendi nefsimize, kendi arzularımıza bir sınır çiziyoruz. Bu çok önemli. Öncelikle ki insanın kendine e, koyduğu bu sınır hem kendisi için hem dünya için, ümmet için, herkes için, kendi ekosistemi için belki de çok önemli. Öncelikle insan boykotu zaten kendisi için yapar. E, kendi öz saygısı için yapar, yapmalı. Yani bu boykot dediğimiz gibi belki de insanın kendine koyabileceği en güzel sınırlardan biri. Bunun farkına varabilirse. Yani bir şeyi çok istediği halde, şu anda çocukları görüyorsunuz, çocuklarımızı, gençlerimizi çok sevdiği halde, çok yemek, içmek istediği halde pek çok şeyden vazgeçebiliyorlar. Çok sevdikleri belki de o marka kıyafetleri boykot diye giymiyorlar. Bu çok önemli bir şey. Bir gencin e, ve belki de bir öğrencinin e, boykot diye e, kullanamadığı kalem, e, kalemi, işte giyemediği montu, giyemediği ayakkabısı, yiyemediği yemeği, hamburgeri vesaire kendi inisiyatifiyle reddetmesi, bu marka benim e, düşünceme zarar veriyor, kendime olan saygıma zarar veriyor ve ben bunu reddediyorum demek, buna bir sınır çizmek gerçekten E, mucizevi bir şey. E, yani bunu gençlerimiz yapıyorlar, e, bizler de yapmaya çalışıyoruz. Yani ben kendim bildim bileli e, Belli şeyleri, e, kendime o sınırları çizdim. Böyle daha mutluyum. E, en azından kendime olan saygım, e, saygımı e, kaybetmiyorum. Ben bir tek başıma bunu yapabiliyorum ama hep birlikte el ele, e, hep beraber yaparsak gerçekten e, o markayla, o satın aldığımız ürünlerle e, sevdiklerimize veya başkalarına, çocuklarımıza zarar veren insanlara geri adım attırabiliriz muhakkak diye düşünüyorum. Yani şöyle Filistin üzerinden bahsedersek eğer, yine Filistin'de çok fazla çalışma yaptığımız için çocukların özgürlükleri tabii ki dediğim gibi başkalarının çizdiği sınırlar üzerinden. Şimdi biz isterdik ki birinci sorudaki o bir soruda olduğu gibi çocuklar kendilerine sınır çizsinler. Annelerinin, babalarının onlara koyduğu sınırları çizsinler. Ve mesela şöyle desinler, Filistinli bir anne çocuğuna şunu desin. İşte saat dokuzdan sonra yat desin. Mesela okuldan geç kalma sınırı koysun veya falanca arkadaşınla görüşme veya şunu yeme veya eve geç kalma desin. Ama onlar e, yapay sınırlarla o kadar çok meşguller, o kadar çok hayatta kalma mücadelesi veriyorlar ki maalesef kendilerine iyi gelecek e, fiziki, ruhi, işte maddi manevi sınırlarla henüz o belki de o raddeye gelemi, bu tarafa gelemiyorlar bile. Yani yapay sınırlarla uğraştıkları için ben biliyorum ki hiçbir çocuk, Filistin'de hiçbir çocuk evden çıkıp e, okuluna e, tek seferde gidemiyor. Çünkü başkalarının çizdiği sınırları geçmek zorunda. Yani e, Kudüs'te ayrım duvarı var. E, yedi yüz yirmi metre, kilometreye varan, e, Filistin'in e, her tarafını saran bir ayrım duru, e, işgalci İsrail'in yaptığı bir ayrım duvarı mevcut. Biz de kendimiz de Batı Şeria'da Kudüs'ten işte Beytüllahim'e, El Halil'e ayıran duvarlara şahit olduk. E, çocukların e, ve e, duvar burası, ev burada, e, yani e, sınır bir sınır, yapay bir sınır çizilmiş, okul hemen arkada. E, burada bir e, o sınır olmasa direkt okuluna gidecek. Ama hayır, gidemiyor maalesef. Ya orayı dolaşmak zorunda saatlerce veya buradaki sınır bekçisine haber vermek zorunda ya da hesap vermek zorunda. Yani o sınır bekçisi de o çocuğa e, çantasında, okul çantasındaki cetvelin bile hesabını e, soruyor maalesef. Gerçekten keşke e, savaş, çatışma, işgal bölgelerinde yaşayan çocuklarımız, kadınlarımız da bizim kendi e, öz sağlığımızı, öz benliğimizi e, çizmek için konuştuğumuz e, sınırları konuşabilselerdi. Ama maalesef onlar hala e, yapay sınırlarla başkalarının onlara layık gördüğü e, sınırları aşmaya çalışmakla bir ömür yaşıyorlar diyebilirim.